Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan RubyAnarchy'de oynayacağız arkadaşlar. Ee, isminden de dupe'un belli oluyor zaten arkadaşlar. Bu dupe'u da size anlatacağım. Dupe, e, çerçeve dupe dediğimiz bir dupe. E, çerçeve sayesinde yapılıyor. İnsanlardan kit dilenmeyeceğim. Spam'dan kendim arayacağım. Bu yüzden şu kısımdan player'dan değil mob'umdaydı galiba. Yok. O zaman şeyde exploit'te. Aa, World'da World Render'da. Eminim. Search S U S P miydi? Tracers'ı da açayım, adam gelirse. Neyse, ikisini de açayım, şey kaybetmem de çok F P S düşürdü şu sondaki açtım. O yüzden şu şekilde yapacağım ve galiba bu şalkırları da gösteriyordu. Bir kırmızı olarak gösteriyordu hatırlıyorum. Allah'tan no açık. Ee, arkadaşlar e, Impact'in indirilmesini şu anda kullandığım kullandığım hilenin indirim indirilmesi için önceki videoda on beş like istemiştim ancak bu videoda şu anda sizin için beş like istiyorum. Ee, arkadaşlar e, Impact nasıl indirilir bunu öğrenmek istiyorsanız sadece arkadaşlar gelip e, bu videoya beş beş tane like atarsanız eğer bir diğer video gelecektir. Ee, şöyle küçükten hafiften hafiften şuradan bir odun kırayım. Ama burada crafting dupe yok. Dediğim gibi çerçeve dupe dediğimiz bir dupe var. Bu yüzden çerçeve almam, elde etmemiz lazım. Bu arada arkadaşlar sunucudan hepsini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu sunucu hiçbir şekilde bana ait değildir. Global bir sunucudur. Ee, ama genel Türk, Türk bir sunucudur. Ee, sunucudan attı. Arkadaşlar ben bir şifremi gireceğim şimdi. Sunucuya giriş yaptığı zaman. O yüzden videoyu ben bir durduruyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bu arada arkadaşlar önceki videom yedi yüz yirmi p'ydi. Bu yüzden biraz kötü bir kalitesi vardı videonun. Ee, onu düzelttim arkadaşlar. Şu anda bin seksen p izliyorsunuz. Ee, arkadaşlar bin seksen p yapabildim en fazla. bin dört yüz kırk p yapmaya bilgisayarımın ne yazık ki moni-, e, e, monitör müdür? Ona neden, ne dersiniz? H Z mi dersiniz ona ne deniliyordu? Unuttum ona ne denildiğini de. Şurada iki tane sandık var galiba spamlara, ben ona doğru bir gideceğim. Bir kıra kıra yavaştan. Ondan sonra zaten demir memir buluruz. Demir, demir bulduktan sonra bir demir kazma yaparız. Demir kazmadan sonra da e, X-ray ile elmas buluruz. Oradan elmas kazma yapıp bir Nether'a uçarız. Nether'dan uzaklaşıp da adı nedir? Şeye gideriz. E, bir inek kesip şekil şukul hareketler yaparız derken burada bir mağaramız var. Buraya uğranılmış ama şu taraflarda gidilmiştir kesinlikle.
Hiç gidiş yolu yok gibi gözüküyor. Eğer gidilmemişse ve bir gapple vesaire varsa ki uğranılmış. Bir bakalım ne var ne yok. Bir şey bırakılmış mı? Hiçbir şey bırakılmamış. Ne yazık ki. Ben şuradan şu şekilde bir adet şey kıracağım. Abi kömürün niye yapısı çıkmıyor ki orada? Neyse. Şunu şu şekilde F'ye alayım ve bu şekilde aydınlat aydınlata gidelim. Ee, aslında şöyle bir... Arkadaşlar ben bir şifreye gireceğim. O yüzden videoyu durduruyorum. Arkadaşlar e, adı nedir? E, şu şeyin olma nedeni, atmosferin nedeni benim mouse'um biraz fazla tıklaması ve crafting dupe olmasın, bug yapılmasın diye olması. Ben yine videoyu durduruyorum. Şifreye girip geleceğim. Evet arkadaşlar, galiba ben yine şu şekilde bir sohbeti bir kapatayım. İnsanlar çünkü küfür vesaire ettiği için videoya gitmesin. Ne gerek var? Yine şu şekilde yapayım. Ama çubuk yapıyorum. Arkadaşlar ben yine bir şifreye giriyorum. Evet arkadaşlar, videoda adı nedir koymadım oraları çünkü habire atıp atıp durdu. Ben kendi madeni yapa yapa gittim. Şöyle eşyaları yaptım. Zaten şu ayar alınmıştı. Buraya da kesin toplamışlardır ama yine demir var mı diye bir bakayım. Şöyle küçük küçük. Ama yüzde yüz toplamışlardır. Buradan gitmemişlerdir. O yüzden ben buradan bir X-ray'i yapıştırırım. Şimdi bakalım en yakın demir bizim şu tarafımızda. Kaçıncı bloktayız? on altı. on altıncı yerdeyiz. Altımızda biraz biraz şey var. Anladı nedir? Ee, e, lav var, evet. Biraz biraz lav var. Buradan direkt şunu koy, şunu koy. Pişsin bu. Şurada da bir elmas gördüm ama tekli, başka elmas var mı? Da ikili. Şu tarafa doğru gidersem kesinlikle bir sürü elmas alırım. Burada mıydı şey? Neredeydi ya? Hmm. Niye koyuyorsun ortada şey? Şurada bir yerde de bir şey vardı. Ya yere koydum ben. Aha. Tamam. Tamam. Hı. Umarım atmaz. Tamam. Bunu da şu şekilde yap. Aa, sunucuda arkadaşlar biraz lag var normal olarak, ben bir X'yi kapatayım. Yoksa ben buradan sinirim bozulacak. Heh. Şimdi tekrardan bir X-ray'i açayım. Şimdi şu tarafa doğru ya Allah yardır git.
Bu tarafta elmas gördüm. O elmasları alacağım. O elmaslarla bir elmas kazma yapacağım. Bir de arkadaşlar ben yine şöyle bir sohbeti kapatayım. Ben kapatmayı unutmuşum. Umarım küfür edilmemiştir sohbette. Lütfen edilmesin. Çünkü edilirse yani ayıp olur size de. Bunları da alayım. Büyü basarken yardım ederler. Hı. Bu arada bir sürü elmas var. Onlara gitmiyorum. Çünkü o kadar elmaslar çok fazla işimize yaramaz. En yakın elmas şu anda benim benim ona doğru gittim. Şu taraftaki elmas arkadaşlar. Şöyle zoom da yapayım. Oraya doğru gideceğim. Elmas kazmamı yapacağım. Sonra biraz daha demir toplayacağım. Demirlerde birkaç tane şey yapacağım. Ee, bir, e, iki tane kova yapacağım ve o iki kovayla birlikte adına de şey yapacağım. Gidip su toplayacağım ve H G selam. Böyle bir elmaslar başarımını yapıştır. Yani arkadaşlar ben anarşiye yeni, e, adı nedir? Anarşiye yeni, sanki böyle yeni başlamış gibi davrandım biraz biraz. X'yi kapatayım artık, yeter. Lan onu nereye koymuşum lan? Bak almışım bir daha geri. Atma oyundan. Yes, yes, yes. Tamam. Evet arkadaşlar, bir kazma koleksiyonumuzu şu koleksiyon X'e yapıştır. Şunu da al bu arada. Klavyenin dışına aç. Şekilde şu en şuradaki demirlere doğru yardırmaya devam ki. Evet, şunların hepsini kırayım. Ondan sonra ya, ya Allah yukarı doğru. Da şuradaki elmasları da alayım, oradan yukarı çıkarım. Çünkü yakından çok fazla elmas gözle çıkarmaz. Şuradan şu şekilde. Bu arada arkadaşlar adı nedir? Bir dahaki videoda sanırım deyip yapabileceğiz. Şimdi arkadaşlar Nether'a gideyim. Nether'da arkadaşlar videoyu bitireceğim. Bir dahaki videoda adı nedir? Ee, uzaklaşacağız biraz. Ondan sonra e, adı nedir? Uzaklaştıktan sonra ben e, şey yapacağım. E, ben uzaklaş uzaklaşacağız videoda birlikte. Uzaklaşma sonucunda şey yapacağım da ben şöyle yavaştan bir adam gibi yukarı çıkayım. Yok arkadaşlar, ben burada videoyu durduracağım. Sonra video çok uzun olmuştur büyük ihtimalle. Ben burada bir videoyu durdurayım. Videoyu durdurunca çünkü adı nedir şey e, hem size, sizin de canınız sıkılmaz hem de ben rahat rahat çıkarım. Bu şekilde ben bir videoyu durdurayım arkadaşlar. Videoyu durdurayım. Yukarı çıkınca geri başlatırım videoyu. Geleceğim. Arkadaşlar yukarı çıkmadan burada bir su buldum. Bu su bana yeter.
Şimdi arkadaşlar ben şuradan şunu alıp şuradan şu demirleri eriteyim. O eriyen demirler sayesinde kova yapayım ve şu yanda da. Aa, şu anda gidip kırabilirim. Bir saniye dur. Ben şeyleri kapatayım. Altında lav var mı? Altın temiz mi? Ona bakayım. Aa, altı kirli. Dur bakayım. Hmm. Evet. Ama aslında bir şey de kaybetmem. Onu yapınca. Alayım, boşa odun gitmesin. Bu şekilde kovayı al. Buradaki suyu kaz. Bunlar olsun. Gitsin. Tamam. Bunları ben bir kırayım. Tamam. Şimdi bakın şuraya arkadaşlar su koyduğum zaman buraya koyun. Böyle yardır Allah kırın. Bu, bu şekilde altında lav olsa bile arkadaşlar e, o lav direkt obsidyene dönüşecek. Gördüğünüz gibi. E, adı nedir? on yirmi tane obsidyen toplamam lazım ama buradan yirmi tane çıkar mı? Pek hiç sanmıyorum. E, bunda inek bulsak çerçeve yaparım. Çerçeve yaparsam eğer düğüp yaparım. Bu arada arkadaşlar çerçeve düğüpü şey sanmayın, böyle altmış dört yapıyor sanmayın. Belli bir ihtimal karşılığında e, itemi bir mesela bir, bir item'e böyle koyuyorsunuz koyuyorsunuz biri iki yapıyor. O şekilde arkadaşlar düşünün. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç derken çıkıyor mu yoksa? Güzel olur ha çıkarsa valla. Arkadaşlar aslında ben buradaki obsidyenleri kazarken videoyu durdurmalı mıyım? Bence durdurayım. Çünkü hiçbir şey yaptığım yok. Sadece obsidyen kazıyorum. Sizin de canınız sıkılmasın. Burada zaten diyeceğim bir şey de yok. Ben burada videoyu durdurayım arkadaşlar. Obsidyenlerin tamamını kazdıktan sonra geleceğim. Evet arkadaşlar yirmi tane obsidyen kazdım. Ee, ve arkadaşlar kazarken aklıma geldi. Ben neden e, portalı buraya yapmıyorum? Hem zaten portal, bu portala bir daha geri dönmeyeceğim. Çünkü spawn'dan kaçmaya çalışıyorum. Şuradan şu şekilde bir adet portal yapar isem. Aa, benim çakılım, çakılım yok ama Allah'tan şurada bir yerde çakıl vardı. Var mıydı? Vardı vardı değil mi? Vardı. Allah'ım ya Rabbim lütfen olsun. Hayır. Hadi be. Ay yanıyordum.
Ölüyordum sandın ya. Ya ölüyordum sandın ya değil, gerçekten ölüyordum. Ve çakıl işte bu. Ve tek attım. İşte iki attım pardon. Şuradan şöyle yardırayım ama bana yemek lazım olacak. Yemeği de bir beş bin blok falan uzaklaşırsam rahatça bulurum diye ümit ediyorum. Ve arkadaşlar Nether'a gittik. Arkadaşlar RubyAnarchy'de şu anda spamdan kaçmak hiç de zor değil derken direkt dibimizde adam vardı, o bize her türlü kesecekti. Ee, arkadaşlar o yüzden ben direkt oyundan bir çıktım. Ee, adı nedir? Şu şey. Adam oradan yakın bir zamanda gider umarım. Eğer yakın bir zamanda giderse eğer ben tekrar oyuna girerim. Ee, ben bir gir çık yapacağım. Ee, yoksa o adam beni kesinlikle öldürür. Itemlerin gitmesini istemiyorum. Ee, kapanışı da burada yapacağım. Arkadaşlar e, kanal videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, lütfen e, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda ikinci bölüm ikinci bölüm e, yorumlarda hangi videoları çekmemi istiyorsanız onu onları belirtmeyi unutmayın. Ee, ve arkadaşlar kullandığım hileyi indir nasıl indirilir ve indirme linkini istiyorsanız eğer arkadaşlar yorumlar kısmında belirtin, ben ona göre videosunu çekerim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.